Ve selamlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son burada kalmıştık ve devam edeceğimi söylemiştim. Şimdi o silahı toplayacağız, alacağız daha doğrusu. Ondan sonra diğer yerlere gideceğiz. Bu bir kere yoktu. Yani sen ben sana çok uğraştım. Artık yeter yani. Şimdi bu yukarı kata çıkacağım ben. Bu yukarı katta illaki bir şey vardır diye düşünüyorum. Oo, bunları hiç bilmiyordum bak. Ha, lockpick. O şeyi açabiliriz. Ee, var diye bir tane. Oğlum gene ne çıktı oradan ya? Vallahi bunda ne varmış lan? Chem fluid. Vallahi mermi kalmadı ya. Biraz da ondan yaptım. Sen şundan yap. Şimdi bizi idare etsin. Ne yapayım? Aa, Raccoon City diyor lan. Bir yandan oraya bağladılar demek ki. Bu arada ben serinin önceki oyunlarını hiç oynamadım. Daha önce söyledim bilmiyorum. Bir dakika, ben buraya geldim zaten. Benim kaptan odasını bulmam lazım değil mi mantıken? Şimdi burası okey. Buradaki, buradaki işlerimizi hallettik. Kaptan odası neredeydi? Şimdi benim bunu açmam lazım. Kapı niye açılmıyor lan? Allah Allah. Evet, burada V S atmış Eveline'la. Gerçi V S atmadı. Direkt bizi yok etti abi burada. Burada, bu, şimdi buraya hiç girmediğimiz için buraya tekrar bakacağım. Bir ne var ne yok. Bir yandan, bir yandan da bunu hazırlıyorum. Oğlum bunun içinde bir şey var ama neyse ya. Oo, bir dakika. Bunları bulduk, bulursak iyi. Biraz medkit yaptım. Çünkü ihtiyacım var. Şunu dök üstüne. Çünkü bir tanesini kullanacağım için lazım bana. Bunda bir şey yok.
Bir dakika, şunu almadım, şunu almadım. Oğlum tuvalete sıçan bu mu, bu muydu yoksa? Öldürdüm sonunda lan hayvanı. Ya aklını alırım öyle işte. Böyle böyle ç- mouse çevire çevire alıyorum. Evet şey e, güç kablosunu aldım. Vallahi ölmediğime sevindim bir yandan da. Bir tane daha bundan buldum. O şunlar cammış. Keşke şeyli olsaydı ya. Kapı açılmıyor değil mi? Hmm. Şimdi kaptanın odasına girmem lazım. Kaptanın odası neredeydi unuttum. Şimdi şunu en alt kattan alacağım. Şurada mıydı? La çık çık çık. Aklım gitti ya. Tüküreceğim senin gibi canavarın da sana da. Silah nerede benim? Soldaki kapıya girmem lazım, koş. Şimdi gelen giden yok. Ama benim bunun bir tanesini öldürmem lazım. Sayonara baby. Oraya girmeyeceğiz. Oraya girmeyeceğiz. Kullan. Solda şey var çünkü biliyorum. Bu arada o diğerini kilitlemiş oldum. Ya tüküreceğim ama olmaz ki böyle ya. Kullan şunu.
Arkamdan geliyordu bu arada ha, haberiniz olsun. Benim save almam lazım burada bir yerde. Bu şey odası neredeydi ya? Asansörle alakalı her şeyi aldık. Vallahi burası bu arada. Ama yo, bir dakika. Tamam, burayı biliyoruz da. Ha dur lan, anahtar vardı değil mi bizde? Unuttum onu bak. Şimdi yandınız da oğlum siz. Ver silahımı. Sıkıntı yok ya. Beni çağırıyor, gel gel sen diyor. Tamam ben şimdi geleceğim, sen bekle. Ne yapıyorsun lan manyak? Herkes sıyırmış ya. Lan içeri girdi. Lan dur, içeri girdi. Hiç, hiç düşünmemiştim onun içeri gireceğini o kadar. Bu arada şey diyeceğim de save, save almak lazım değil mi bir de? Şimdi artık şeye girebiliriz diyor. Ee, ne o? Aa bir dakika, burada başka girecek bir yer var mıydı? Varsa gir- bakalım. Dur. Burada şeylik bir iş var mı? Şunluk bir iş var mı? Ona bakacağım. Ethan hala orada abi, tamam. Şimdi Ethan'ı hemen bir kurtarmaya gidelim bakalım. Ne yapıyor, ne ediyor orada tek başına. Eskiye doğru gidiyoruz. Bu arada göstergen nerede?
He's waiting.
Bekliyor. Oğlum boss mos bak gelecek. Oğlum gerilim müziğini çok iyi veriyor yalnız ha. Yani uğraşmaya gerek yok. Mermi çünkü bana lazım olacak. Oğlum bir dakika, ma mouse'un klavyenin arasına sıkıştı bir anda. Bu kadar gerilim müziği vermeye gerek yoktu. Ben zaten oyuna girmem bir geriliyorum. Al bunu eline. Bir şey mi gelecek? Gel bakalım. Bu kadar. Yani zorlamaya gerek yok. Yok mermiymiş, şeymiş. Bir yandan buna bana lazım olacak mı onu bilmiyorum işte. iki yüz, oğlum üç yüz mermi oldu. Ya oğlum Ethan bunun neresindeydi ki? Biz göremedik. Bu biraz sıkıntı. O yüzden biraz şey yapacağım. Bunu, bunu öldürmem lazım bunda. Oğlum bizim Mia bayağı iyi savaşıyormuş lan. Oğlum bilsem onu buna saklardım. Bu ne lan? Koy şuraya.
Benim buna... Hasti. Ben bunu bilmiyordum. Oğlum buraya da mı işliyor bu? Koş koş, bunu, bunu, bununla hiç uğraşmayalım. Öldürebiliyor mu ona bakacağım. Ölmüş herhalde değil mi? Patlayacak o ya, tamam. Zaten bunların en güçlüsü bu. Oğlum çok canımız yandı yalnız ya. Şundan bir medkit falan çıksa bari. Çok ihtiyacım var. Ay antik coin'ine senin var ya. Oraya mı girsek buraya mı girsek? Burası abi. Ver medkit'i. Hadi. Geliyor mu? Bir mate bomb mu? Tamam, o da iş görür. Oğlum ölecek öleceğiz lan. Eveline yeter. Bak yeter.
I need you to do something for me.
Senin için bir şeylere ihtiyacım var diyor.
Ethan.
Öldüm yaşıyorum belli değil ki. O ses kimin lan?
Ethan? Hey, shh, shh. I know, I know, I know. I'm not gonna hurt you.
Ha biliyorum ya, sana zarar vermeyeceğim.
Hell, I never would have if I could have helped it.
What do you mean?
I'm no killer, son. Neither is Marguerite, Annabelle Lucas,
Aa Baker ailesi geldi. Zoe bize konuşmuyor da bu arada.
or even Zoe here. That girl, Evelyn, she did this.
What the hell is she? No, what did she do to you?
O, o ne diyor? O ne yapmaya çalışıyor?
She infected us with her gift.
Bize diyor hediyesi diyor. E, zehirledi diyor.
That's what she calls
Ona isim, verdiği isim bu diyor.
it. I found her near a busted out tanker nearby.
Ha bir tankerin yanında buldum onu ben diyor.
Everything changed now.
Ondan sonra her şey değişti.
So she infects you and then she takes control?
Yani seni enfekte ve kontrol altına aldı.
Well,
Tam olarak öyle değil evlat.
not exactly, son. She just She forces her way into your mind.
Yani senin ruhuna ve aklına girmeye, girmenin şeyini yapıyor.
You can't fight back.
Onunla tekrar dövüşemezsin diyor.
You are connected to her.
Ona bağlandığında
Can't resist the urge to.
bu arada adam bayağı üzgün.
Oh, you're a, you're a different person.
Sen o insana biraz farklısın diyor.
Just like Mia.
Mia gibi.
So Mia sent me that message because of Evelyn.
Bu yüzden o mesajı Mia'ya yolladı. Evelyn hakkındaki mesajı.
Listen, the girl just wants a family of her own.
Dinle, o kız sadece bir ailesinin olmasını istiyor.
She's the key, right?
O bir anahtar, doğru mu? Onu bul ve onu durdur diyor.
You find her. You stop her. Ethan,
Ethan, ailemi özgür bırak lütfen.
free my family. Please.
Biliyorsunuz Lucas hala ölmedi, yaşıyor. Ama Baker öldü tabii, Margaret de öyle. Ama çocuk, çocukların yaşaması lazım. O yüzden bizim Ethan'la geri dönüp Eveline yenmemiz lazım.
Stay away from him.
Why? He doesn't love you.
O seni sevmiyor.
I can make him love you.
Don't.
Ha, onun seni sevmesini şey...
Don't hurt him. Silly, I told you I'm not gonna hurt him.
Ona zarar verme.
Don't you dare.
So what?
Umursamıyor musun? Neyi? O... Sen annemle değilsin.
You're not my mommy.
Unuttun mu?
Remember?
Oğlum ben neredeyim böyle? Affet, tövbe tövbe. Kusmu, balgamın içindeyim. Mia? Vay. Biz karımızı kurtarıyoruz. Şimdi karımız da bizi kurtarıyor.
Oh, Mia.
Of.
Mia, how?
There's no time.
Time, zaman yok diyor.
You have to get out of here and find her.
Hemen çık çıkıp onu bulmamız lazım. Arkanda, arkanda, arkanda.
Take this.
What? Wait, wait, what are you doing? What are you doing?
Ne yapıyorsun lan?
Saving your life. You need to go. I won't be able to resist for much longer.
Aa, tekrardan değiştiriyor onu.
No.
Bunu daha fazla uzun süre sürdüremem diyor.
Now go kill that little bitch.
Git onu diyor öldür diyor.
No. Mia! No!
Evet. Ethan geri döndü ama siz tabii silahsız. Neredesin lan sen? Baker ailesine zarar verdin. Bize zarar verdin. Şimdi sırada seni yenmek var değil mi? Oğlum iyi güzel de bir şey diyeceğim. Ne yazıyor? Hepsi diyor senin hata. Buradan geçecekmişiz. Öyle bir şey yok. Benim hatam falan yok. Her şeyi sen başlattın. Şimdi bunu ben sonlandıracağım. Madem öyle. Oğlum burası ne biçim bir yer lan böyle? Oğlum iyi güzel de burası neresi lan böyle? Ne silahımız falan yok. Gemiden kaç başarım geldi bana. Demek ki gemi işimiz kalmadı. Heli- Helikopter mi?
Helikopter ne ayak lan? Hmm, helikopterimiz var. Bir tane de ev var burada. Alttan gireceğiz. Oo. Tamam peki. Genelde burada bir şey çıkıyor karşımıza. Jump scare. Az doğrulayayım lan. Sandalyeden düşeceğim yoksa. Çık bakayım, çık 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 çık. Şimdi benim silaha ihtiyacım var. Bu Alpha One, this is Bravo.
Alpha one, this is Bravo one. Do you read? This is Alpha one. Report. Did you find anything? A thorough search of the Baker property revealed zero survivors. Repeat, zero survivors. We did find evidence of a skirmish.
Oo, Baker ailesinden herkes ölmüş mü yani?
Negative. However, we did find several encrypted messages from the Baker's son, Lucas, to an unknown third party. You can probably guess who that was. That's just great.
Oo, Lucas hala yaşıyor bu arada.
We've had reports he's in the abandoned mine south of the property. I'm gonna go have a look.
Terk edilmiş bir mağaradaymış bu arada.
Roger that. We'll meet you at those coordinates. If you encounter Evelyn, orders are shoot to kill.
Oğlum,
Repeat, shoot to kill.
tabii öldürebilirsin. Bu arada herkes Eveline'ı arıyor herkes. Haydi. Şimdi tekrardan bunları yapacağız. Aa, bunlar daha önce bizim şeyde bulunanlar, tamam. Silahlarımız duruyor mu? You have taken Mia'nın düşünceleri. Oo, silahlarımız burada abi. Şimdi canınızı yakacağım hepinizin. Yani ölürsek de buradan başlarız. Yapacak bir şey yok. Hani onu geçtim, bizim neyi beklediğini dahi bilmiyorum şu an. Askerler mi? Ha, asker değil lan bunlar, şey lan bildiğin. Tamam, şimdi olay aksiyona döndü abi. Gel gel. Dur sana mermi vereceğim, gel. Tamam. Güzel. Bunlar niye böyle salak gibi burada buraları koruyorlar? Bunları şimdi öldürürüm ki bir daha uğraşmıyorum. Yoksa in, in çık in çık uğraşamam bir daha. Tamam, makine şeyi varmış. Tamam, o da güzel. Bunda şu an bir şey yapabiliyor mu? Tamam. Çok güzel abi. Her şeyimiz var. Tamam. İkinci şeyimi de yaptım. Tamam. Mermilerim full değil mi lan bu arada? Aşağı iniyoruz. Oo. Valla korkum yok çünkü her şeye sahibim.
Oğlum nereye indim lan ben böyle? Burası size şeyi andırmıyor mu? Rez, e, Outlast'teki final sahnesini. Bana biraz öyle geldi ama. Şunlara karşı bunu kullanacağım ama bir yandan da düşünmüyor. Aa, ab- bombalar ne lan? Ha bir dakika dur. Lucas şeye saklanmıştı. Terk edilmiş tane mağaraya saklanmış. Burası büyük ihtimal. Lucas'cığım ben geldim. Şimdi olayın seyri değişti bu arada. Herb buldum. Şimdi şu Lucas Bey'imiz neredeymiş? Ama önce her yerde bomba olabilir. Dikkatli olmam lazım. Hatta bunlarda dahi bomba olabilir. Eydi oğlum haydi bu ne lan? Şimdi burada bir yol var. Aha. İşte şimdi aynı kafadan konuşmaya başladık abi. Güzel. Şu an çok güçlüyüz. Hop. Az önce ıskaladım mı yoksa ölecektim az daha. Gerçi Luka, şey Ethan biraz zor ölüyor abi. Özelliği o. <clears throat> Hop. Headshot abi. Oba. Paramparça. Burada bir şey var mı bu arada? Bakayım. Yok. Böyle hani şey diyeceksiniz ama hala o kadar şey topladın hala mı istiyorsun? Biraz aç gözlük var be abi bende. Yani normalde bu bombaları ben şeye kullanabilirdim ama. Bak ben dedim size abi, Lucas'ın oyunları bunlar ya. He. Teşekkür ederim beyler diyor. Bir haftanın bir haftadan sonunda diyor kafamda tekrar temizlendi ve normale geri döndü diyor. Ve o kız hala diyor beni diyor e, haklılığını düşünüyor diyor. Siz beyler diyor cidden bunu diyor, düzeltmek için diyor çok çok çalıştınız diyor. Diyor.
Hmm, tamam, okey. O diyor sadece küçük bir kız bir görünmüyor diyor. O daha çok biliyor aptal gibi. <laughs> Hmm. He. Annem ve babam hala onun etkisi altında diyor sanırım. Düşünüyor, ya merak ediyordum. Ha bu aile kavramını diyor ona siz ona diyor siz mi şey e, programladınız diyor. Bunu kim yolladı lan? İşte ya işte Lucas'ın şeyleri abi. Lucas burada bir yerde bu arada. Ama biz görmüyoruz şu an değil mi? Tamam bu arada bir dakika. Kombinleyebilir miyim bir şey? Edemiyorum. Lucas yani o etkiden kurtulmuş. Şu an sağlam. Aha steroid. Bas abi steroidi. Güzel. Daha da gücüm arttı şu an. Aslında şu an kullanmayabilirdim onu neyse. Şundan bir tane kullandım abi. Burada belki bir şey görürüm. Aman ya ama şuraya basıyorum sürekli. Lan Lucas neredesin? O, o ne lan öyle? Sen ne yaptın? Ha Eveline'ın şeyleri. Oğlum siz bu kıza ne yaptınız lan? Bir şey diyeceğim. Bu kızı var ya deney olarak kullanmışlar büyük ihtimal ya. Target mı? Eveline'ın şeyini verdim şu an. Hop şimdi Lucas çıkmasın abi buradan. Lap diye. Neymiş bu? Özel bir serum diyor. Bu diyor o kıza da etki edilirse diyor Eveline yok edebilir tarzında bir şey söylüyor. Tamam bunu okuyamayacağım şu an. Ama hikayeyle alakalı bir bağlantısı olduğunu biliyorum ama o kadar şeyi çeviremem şu an, sıkıcı olur. Oo save sen burada mıydın ya? Gel bakayım buraya. Bir dakika bir de ben şuraya bakmak istiyorum. Burada büyük ihtimal kapalı. Burada büyük ihtimal V S atacağız herhalde. Remote bombası buldum gene. Şu an beşledim. Cidden işe yarıyor ya şu remote bombası falan. Aha. Tamam üçüncü medkitimi de yaptım. Burası neresi şimdi böyle? Eveline sitesi değil mi o?
Eveline. Neredesin kız? Ne o, korktum falan mı sandın? Hayırdır? Koşsam mı lan, ne yapsam? Koş. Bunlarla fazla uğraşmayacağım. Kız ne gülüyorsun? Tamam, bombayı güzel de. Birini daha Allah'ına kavuşturdum bu arada. Oğlum normalde ölüyordu. Ya o bitecek zamanı mı buldun? Kalkmaya döverim. Eveline son çırpınışlarım bunlar. Geliyorum. Ne oldu kız? Bütün gücün bu muydu? Derken o gelen o gelen ses ne? Hem de iki tane. Ya bir dur kaçayım, manyak mısınız nesiniz ya? Görmeyeceği bir yere koydum abi. Ah! Oğlum ölün artık, şeyim kalmadı. Öl lan, öl öl. Allah kahretsin seni ya.
Oğlum kafana sıkarım diyorum, hala bana saldırıyorsun ya. Oğlum madem aile istiyorsun. Bir dakika. Yok, kullanma. Dur ben ne ara aldım oğlum, bana da tamam lazım değil şu an bu ya. Şey yapabiliyor mu? Yapamıyorum. Vallahi o bombalardan kalmadı şu an değil mi? Oğlum benim grenade launcher'ım niye boşa duruyor ya? Of. Cidden var ya. Aa, ara buldum. Ve save de buldum. Bir tane kullan ya. Maden haritasını buldum bu arada. Al onu da, tamam. Save de al. Evet beyler bayanlar, bir videonun daha sonuna geldim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Sağ üst kartlardan diğer bölümlere gidebilirsiniz. Onun dışında büyük ihtimal Lucas'ı bulacağız. Eveline'ı o aşıya vuracağız. Ama bu ne kadar sürecek onu bilmiyorum. Ya bir ya da iki bölümlük bir olayımız kaldı. Ondan sonra village'e geçeceğiz. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.